Murat sormuş, altı yüz yirmi arzunun ıslahı bir ömürde biter mi? Zaman olarak nasıl mümkün? Biter. Hele bir başlayalım. İlk basamak en zor, açık söyleyeyim. İlk basamak gerçekten yani iman gevretiyor. Okay? Ama yaparsak beraber kişinin zorlulukları, yani yaşadığı zorluklar bir kaldıraç haline geliyor. O yüzden burada ilerlerken nasıl anlatayım size, kişinin çevreyi doğru kullanması, manevi çalışmada doğru kullanması çok önemli. Çünkü o ilk seviye çok sabır gerektiriyor, çok törpülenme gerektiriyor. Ve çünkü adam geldiği zaman ham bir odun gibi geliyor. Ve o ham odunda sadece içinde bir kıvılcım var. Şimdi usta bunu alıp zımparalayacak, üstündeki kabukları atacak, ondan sonra zımparalayacak, şekil şemal, yani uzun bir süreç bu. Hepimiz için öyle. O yüzden kişinin o ilk safhaya gelmesi zaman alacak. Ama o ilk safhadan sonra ne olacak? Hani doğmak gibi. Çocuğun yani doğuma gelişi sancılarıydı, büyümesiydi, gitti geldi, şuydu buydu. dokuz ay dediğimiz o süreç zor bir süreç. Böyle kolay bir süreç değil. Ama bir doğuma bir başlıyor, hop çıktıktan sonra sanki akışıyla beraber gidiyor. Ve hayatta da büyümeye başlıyor. Bir şekilde o şekilde var oluyor. O yüzden bizler de önemli olan şey bu ilk basamakta beraber böyle bir o doğumu yapabilmek. Maneviyatta doğmakla dünyadaki doğum çok birbirine benziyor. Çok alakalı, çok detayları var. O bir damla cenin muazzam bir süreçten geçiyor ve tüm cansız, bitkisel, hayvansal seviyeleri içinde geliştirerek orada bir bebek oluyor. O yüzden çok detaylı bir süreç. O yüzden bu detaylı sürece birlikte e, manevi doğuma gelirken yaşayacağımız süreç biz biraz zaman alıyor. dokuz ay kadar kısa zaman keşke olsaydı. <laughs> Ama dediğim gibi ne kadar hızlı çabamıza bağlı. dokuz ayda olmayacağı kesin bizler için. Ama e, ne kadar çaba sarf ettiğinize bağlı. O yüzden bazı arkadaşlar diyor ki hocam bu kaç yıl sürecek? Arkadaşlar her şey çabanıza bağlı. Kişinin dünyevi hayatta bir şey edinmesi de çabasına bağlı. Bir ağır ağır çalışan adam var, bir gaza basan adam var. Elbette ikisi bir değil. Manevi çalışmada da öyle. O yüzden sıkı bir çerçeve, iyi bir kişinin kendisine adaması vesaire, bilim adamı gibi. Bir bilim adamı kendisini bir adadığı zaman tüm hayatı, her şeyi bu, buna endeksli. E, maneviyatta da kişinin ilerlemesi her şeyde öyle. İyi bir futbolcu olmak istiyorsanız da öyle. Hani bilim adamı biraz diyelim ki size uzak. İyi bir futbolcu mu olmak istiyorsun? Ben size söyleyeyim. O adamlar iyi bir futbolcu olana kadar, çok iyi, değerli, süper olana kadar gece gündüz çalışıyorlar. Eğer Hayatlarına bakarsanız saatlerce kale karşısında şu açıdan şut at, bu açıdan şut at, şunu denk getir, bunu denk getir. Kolay değil. O yüzden hayatta bir şeyde usta olmak, her şeyde usta olmak muazzam bir titizlik, disiplin, e, fokus gerektiriyor. O yüzden yapabilir miyiz? Gelen herkes yapabilir, açık konuşayım. Gelen herkes yapabilir. Kaç yaşında olursa olsun, ne koşulda olursa olsun. Yapamayacak kişiyi zaten getirmenin bir alemi yok. Ama biz de çocuklarımıza yapamayacakları bir şey vermiyoruz. Belli ki yapamayacaksa ver, vermezsin. Yaradan da adamı yapamayacağı işe getirmez. Önemli olan özgür seçimini kullanıp yapacak mı? Soru o. Ona yaradan karışmıyor, onu da size söyleyeyim. O yüzden sadece kalpteki noktası olup net bir karar vermiş kişi için konuşabiliriz. Başkasından konuşamayız.